Eğer Türkiye'de mülteci varsa Türkiye herhalde zayıf bir ülke değil. Biz güçlüyüz. Suriyeli mültecilere sahip çıkan tek devlet Türkiye'dir. Arap kardeşlerimize de biz sahip çıktık. Biz kapımızı açtık ve bunları koruma altına aldık. Onlara vatandaşlık imkanını vereceğiz. Biz hükümet olarak aynen yedirmeye, içirmeye, giydirmeye devam edeceğiz.
Türkiye'nin herkesin ayakta alkışlayarak takip ettiği bir göç politikası var.
Ezidilere, Süryanilere ve daha birçok farklı inançtan insana da kapılarımızı sonuna kadar açtık.
Bakalım bayram ziyaretlerine gidiyorlar.
Suriye'den 3 sene önce geldim. Çalışıyorum, iş buluyorum yevmiye. Afganlar geldi. İş az, bulamıyoruz. Ne yapacak bilmiyorum.
Ailen nerede?
Afganistan'da getirmeyi düşünüyorum.
Sanki biz size dedik ki gidin bizim yeri kurtarın.
Türkiye yol geçen hanı değildir.